Kanalımdan herkese merhabalar. Emanet dizisinde yeni bölümde neler olacak? Dizi final olmasın diyenler videomu beğensin, sayımızı bilelim. Dizi artık yavaş yavaş sezon finaline doğru gidiyor. Yaman'la Seher, İkbal'in kurtulması için el ele onu kurtarmak için çabalayacaktır. İkbal'in kurtulması Ziya için çok önemlidir. Bora sokak ortasında öpmeye çalıştığı Neslihan'dan özür dilemeye çalışıyor. Ama Neslihan'ın affedip affetmeyeceği belirsizdir. Kiraz'ın ölümü başta olmak üzere Ali ve Sultan'ı darmadağın etti. Yaman ve Seher bu bölümde göründüğü gibi yakınlaştılar. İleriki bölümlerde Seher Yaman'ı affedecek ve dizi yavaş yavaş sezon finaline doğru gidecek. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.